Trabzonspor'da Edin Visca forma süresi bulamıyor ama rehberlik ediyor. Takımın birinci kaptanı olan Bosnalı Yıldız bu sezon sahada fazla süre alamasa da soyunma odasındaki liderliğini sürdürüyor. Bu sezon Türkiye kariyerinde 15 yılı geride bırakmaya hazırlanan 35 yaşındaki yıldız oyuncu genç isimlere yol gösteriyor. Türkiye'ye 2011 yılında Başakşehir formasıyla transfer olan Visca, 2022 yılının kış transfer döneminde ise Trabzonspor'a imza attı. Aynı sezon Bordo Mavili takımla şampiyonluk yaşayan tecrübeli kanat, Başakşehir'in ardından Bordo Mavili takımda ikinci şampiyonluğunu yaşamış oldu. Visca 2022-2023 sezonunda Trabzonspor'la bu kez Süper Kupayı kazandı. Deneyimli kanat oyuncusu hem kariyer istikrarı hem de oyun liderliğiyle Türk futboluna damga vuran isimler arasında yer alıyor. Galatasaraylı Muslera'nın Türkiye'den ayrılmasının ardından Süper Lig'de forma giymeye devam eden ve en çok forma giyen yabancı oyuncu unvanını devralan Visca bu alanda zirvede bulunuyor. Tecrübeli oyuncu Süper Lig'de toplam 413 maça çıktı. Bu maçlarda 101 gol atan oyuncu 121 asist yaparak bu alanda ilk sırada yer aldı. Bordo Mavili takımdaki son sezonunda takım kaptanlığı göreviyle birlikte abilik rolü de üstlenen tecrübeli oyuncu, genç oyuncularla kurduğu iletişimle kadro bütünlüğünde önemli rol oynuyor. Disiplini, profesyonelliği ve Türkiye'deki kariyeriyle örnek gösterilen isimler arasında yer alan Visca için yönetim ve teknik ekip henüz karar vermiş değil. Tecrübeli ismin kariyer planlamasıyla ilgili olarak görüşleri alındıktan sonra Trabzonspor'un bir karar vermesi bekleniyor.